Yani işini sevmek, işinde e, beklentisi olmak, e, yani haber yapıyorum diye haber olmamak. E, ilk benim e, kamerayı aldığımda gittim Amsterdam'daki böyle bir e, bit pazarı dediğimiz yerden yetmiş beş güldene bir fotoğraf makinesi almıştım. Hayatımın en güzel günleri o günlerdi. Fotoğrafı çekerdik, tab ettirirdik. E, daktilomuz bile yoktu o zaman. E, doksan birleri yıllar bahsediyorum. Yazardık, e, postanın içine koyduk. E, Almanya'daydı baskı o zaman. Almanya'da bir hafta sonra çıktığı zaman bizim dünyalar bizim olurdu. O yorgunluğumuz, beklentisi. Ya biz doksan birden Gülşah Hanım iki bin beş yılına kadar hep gönüllü çalıştık yani. Severek. Yani gazete bizim bir şeyimiz oldu, bir aşkımız yani. Hakikaten zaman, Samanyolu, Cihan. Onun için o ödülü hakikaten o sürgündeki gazetecilerimiz adına ve hapisteki Ahmet Böken, çok değerli dostum, çok değerli kardeşim adına, değerli Ali Ünal abi yazarımız, bugün kendisinin de Hollanda genelinde Hollandaca Kur'an-ı Kerim'i de e, okutuluyor şu anda e, internet üzerinde Sofya Akademi tarafından e, o Hollandaca Kur'an-ı Kerim'i de e, yayınlanıyor. Onu unutmadık. Onların adına, yedi yüz seksen çocuk adına, on bir bin kadın adına, bütün mazlum, mazlum, mazlum ve masum insanlar adına aldığımı düşünüyorum yani. Çünkü